Bu kopmuş bu. Gidemiyor, kopmuş. <laughs> Kopmuş, tırmanamıyor. Aşağı in lan. Kaç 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 kaç. Ezilecek. Aa! Tam kafasına tam kafasından geçti de ölmedi, hayret bir şey ya. Çatırdadı hayvanın kafası, ölmedi. Ah be baba. Ezdin hayvanın kafayı ya. Canım canım canım, hadi git bakalım. Bu ses nereden geldi lan kafadan? Oğlum seni öbür tarafa yollamaya çalışıyorum. Senin adına rampa yukarı çıkmaya çalışıyorsun ya. İyi bir şey, hasar yok fazla. Ama çok korktu, çok korktu. Yazık. Kan falan var mı? Yok. Dişi. Canım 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 bak hadi ben seni şimdi nereye salayım? Tamam mı? Burada bu hasar görmüş zaten hayvancık. Ortadan bir kopmuş. Ondan kaçamıyor aslında, bu bir buçuk metre boyunda olması lazım. Şu anda elli santim falan. Öldü mü lan? Ay ölüyor. Of. Ölme ölme. E ne yapacağız sana be oğlum? Hı? Şöyle koyuyorum seni, hadi git buradan. Hı?
Tüh be, çok üzüldüm vallahi sana ya. Ay. Demin bir şeyin yoktu, kaçıyordun. Korktun mu yoksa ya? Ha? Korktun mu? Korktu. Çok korktu hem de. Hadi git bakalım. Hadi ben birazdan gelir bak kontrol ederim seni.